Büyülü bebek. Ay Minaza buralar etrafına bak.
Arkadaşlar.
Çöplük. Terk edilmiş ev.
Benim üstüm buydu. Nerede benim ayakkabım?
Her yeri şey yapmışlar. Mina baksana, burada bir tane ayna var. Terk etmişler.
Arkadaşlar.
Sen demedin mi akşam burada bir şeyler oluyor? Bu evde.
Evet.
Sen gece geldin, burada bir şey mi gördün?
Evet. Birisi geliyordu.
Yine kediler nerede?
Allah Allah.
Evet. Tam şuradaydı.
Yine kediler nerede?
Nerede?
Çakın bulur
Bak oradaydı.
Ay.
musunuz?
Yatıyor.
Buraya bir dua koymuşlar baksana.
Unuttum musunuz? Unuttum.
Aman tam.
Süleyman.
Aman Allah'ım.
Unuttum musunuz?
Ayna. Aynayı çek.
Evet, ayna da var. Bu ayna çok.
Ne kediler nerede?
Ben görünüyorum içinden.
Anne kediler nerede?
Bilmiyorum bu ev kime aitti acaba daha önce.
Sizin de. Süleyman kediler nerede?
Mutfak dolaplarının haline bak. Şuraya bak Allah aşkına. Ay,
Süleyman.
Tuvalet.
bu ev çok.
Anne.
Burada kadın tenceresini bile bırakmış gitmiş.
Dur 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 dur.
Hadi arkaya doğru gidelim.
Hadi ses çıkalım.
Bit bit.
Bak.
Bir tane ses. Arkadaşlar ses geldi.
Dur bekle, adam açacağım.
Baba senin
Atma buranın içine, döveceğim size.
Hatta çocukların
Oo, burada üç var.
Demek ki ya.
E burada da var. Anne burada da var.
Hadi gel arkaya doğru bak.
Anne burada, anne burada da var.
Evet.
Eskinin evi burası.
Evet ya, buraya geldik.
Kadın yaşıyordu babaannemin.
Arka kısmına geldik. Au! Dikkat edin, ayağıma girdi.
Babaanne kapısını.
Burası niye böyle olmuş? Bu ne ya? Her yer terk edilmiş.
Babaannem ne yaptı?
orada.
Ben hatta gece buraya gelemem. Süleyman sen nasıl geç? Süleyman nasıl gece buraya gelmiş?
Bombaya buldum.
Benim mi?
Koy onu. Gel buraya.
Koy.
Burada çiviler olabilir.
Arkadaşlar ya burada.
Ben gece hayatta buraya gelmem. Gündüz geldim. Gel bir. <gasps> Allah'ım.
Her yerde bir şey var.
Evin dış tarafı.
Sesler gelmeye devam
Bu ne? Ay çok korkunç bir bebek kime ait acaba?
devam, devam ediyor. Sesler
Ay.
Ayağa kaldır kapansın gözleri.
devam ediyor.
Ay niye böyle olmuş acaba?
Sesler devam.
Kafasından ot çıkmış. Otlar çıkmış.
Oha.
<laughs>
Çok,
Kafasından ot çıkmış Mina.
çok iyi.
Bu niye böyle bir şey? Chucky, Chucky'ye benziyor cidden.
Güzel.
Evet.
Aa, bu ne? Ot çıkmış kafasına, baksana.
Anne bu benim de. Anne eskiden bu benim de.
Baksana.
Baksana yerinde.
Anne benimki ne? Bu benimki.
Neler varmış buralarda. Bu ne Süleyman? Kekik mi ne?
Arkadaşlar çocuk ölmüş değil mi?
Buralar bitmez. Say say.
Arkadaşlar çocuk ölmüş.
Hayır hayır. Hava kararıyor, ben burada kalamam daha.
Arkadaşlar bebek ölmüş.
Hava kararıyor, hemen gitmemiz lazım.
Aa, buralardan kalemler buluyorum.
Hava kararınca buradan gitmemiz lazım. Baksana kadın perdesinde bile var ama içinde bir şey yok.
Ay.
Bu yazı kim yazmış?
Birileri gelmiş buraya.
Ses geliyor lan. Süleyman ses geliyor.
Kadın her şeyi bırakıp gitmiş. Yapma.
Arkadaşlar ses geliyor.
Çamaşırları bile duruyor. Ben içeride fazla duramadım, korktum. Yapma, kıracaksınız.
Çocuk kalmış.
Ne yapmışlar? Bu ne ya?
Karpuzunu ben attım.
Buraya da ateş yakmışlar.
Burası mezar.
<gasps> Burası da terk edilmiş ya. Burası ne böyle ya? Ne kadar korkunçmuş ya.
Mezar burası. Mezar.
Bu ağaç da kırılmış. Dikkat edin, altında da gezmeyin.
Ağaçlar yamulmuş ya.
<gasps> Bunlar kimin ayakkabıları hep Allah aşkına baksana.
Ya ağaçlar yamulmuş. Aa, ne oluyor lan?
Oo, çocuk ayakkabıları.
Ayağımı görüyorum. Arkadaş ayağımı
Neler var burada?
Burası da eskiden ev, ev.
görüyorum.
Evet.
Bak penceresi.
Arkadaş ayağıma bir şey oldu.
Hepsi var.
Evet, Süleyman çok korkunç valla. Süleyman'ın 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 evine geldi.
Pencereye bak.
Süleyman bizi burayı gösterdi de çok korkunç. Ama bakalım, bakalım daha neler varmış.
Evet.
Cihangir nereye gitti ki?
Annemle de böyle birlikte burada gitmiştik. Bu da birisi yılanın evi.
Kimin evi?
Bak yılanın. Bak.
Yılanın evi mi?
Burada yılan vardı.
Lan kimin evi bu?
Burada, sözde burada yılanın arkadaşlar.
Ay her an çıkabilir ha yılan. Dikkat edelim. Onlar nedir ya? Çok korkunç, çok gizemli.
Ses geliyor lan.
İşte kadın kaldı.
Çok gizemli bir yer ya.
Sallanıyor.
Sus, bağırma Azra.
Lan ses geliyor lan.
Ay bunlar ne?
Ah, ah, ah. Yardım edin.
Şurası var bir de.
Neredesin?
Lan ses geliyor Mina.
Süleyman bize gösteriyor detaylı bir şekilde.
Aa.
Aa, burada çıkamam bir daha geri. Baksana. Nereye girdik biz böyle?
Çalkanıyorum.
Nasıl çıkacağız buradan?
Yardım kimse var mı?
Hemen çabuk gidelim.
Her yer dikenli.
Her yerim şey oldu. Diken.
Her yer dikenli.
Evet ya. Çok kötü.
Burada kediler yaşıyor.
Her yerime yapıştı.
Burada kediler yaşıyor.
Her şey kedi, her şey hayvan, yaratık. Her şey.
Yaratık yaşıyor.
Burada incir ağacı.
Bir de domuz domuz yaşıyor. Evet. Kurt yaşıyor.
İncir ağacı mı?
Cihangir
Baksana.
İncir ağacı mı vardı bizde?
buradayız.
Evet bak incir ağacı.
Cihangir gel.
<laughs> Sen daha yeni mi gidiyorsun Süleyman?
Evet.
Bu Süleyman'ın evinin yakınlarında. Süleyman'ın evinin yakınlarında. Süleyman gece buraya Süleyman gece buraya gelmiş, bir şeyler görmüş, bize
İncir ağacı.
Bak orada.
göstermek istedi. Cihangir oradan çık, düşeceksin.
Anne beni tutsana.
Hayır, biz geliyoruz zaten.
Karpuz da ektim, onu da göstereyim mi?
Biz çıkıyoruz buradan ha.
Gel gel.
Karpuz.
Karpuz ektim bakalım. Karpuzunu. Videoyu durduralım arkadaşlar.
Burada evet arkadaşlar arkamızdan bulduk.
Çünkü yolumuz uzun, burada tehlikeli şeyler var.
Burada mezarlık var.
Yavaş yavaş gitmemiz lazım.
Arkadaşlar arkamı yapamadım.
Arkadaşlar geldik, çok şeydi, kötüydü ya.
Arkadaşlar köpeğin bacağı koptu.
Ben oradan çıkmak istedim.
Tamam.
Buralar ya. Hemen buradan gitmek istiyorum Süleyman. Çok korkunç. Gece hayatta cesaret edemem. Ama bugün gece de gelirim. Çok merak ettim.
İşte arkadaşlar.
Geliriz oraya bakarız.
Gördünüz
Ama şu an baksana buraya.
Vallahi mükemmel.
Baksana battaniyelere baksın.
Kangallar var. Kocaman kangal.
Onlar eğilmez. Kim bilir burada
Arkadaşlar
Hepsi şeyden, bunun suyu, makinenin, klimanın.
her şey erimiş. Evet.
arkadaşlar kanlar var.
Arkadaşlar çok korkunç, oradan çıktım ya. Çok
Ver topu bana.
O topu bana ver diyor.
Arkadaşlar. Vallahi billahi.
Çok kötüydü. Oradan hemen çıkın ya.
Arkadaşlar. Anne neredeyiz? Eski ev çok korkunçtu.
Hmm, çıktık oradan, çok kötüydü evet.
Evet arkadaşlar bok var.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videoyu istiyorsanız bol bol beğeni yapıp yorum yapmayı unutmayın.
Bok. Arkadaşlar.
İstiyorsanız bu tür videoların gelmesini bize abone olun arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz.
Pislik.